Ya zaten Nazife
Ne var?
Hayır sen ne diyorsun? Sen diyorsun ki efendim sonunda seni yanıma alacağım, yaptıklarını hayal ettikçe de seni boğazlayacağım.
Hayır, intikamımı alacağım.
Peki e, intikamını alırsan böyle bir erkek, biraz aklı olan bir erkek bile bile kendini niye tehlikeye atsın?
Boğazlayacağım değil.
O zaman en kısa zamanda seni bırakmak lazım.
Erkek atıyor zaten tehlikeye. Evlenmekle atıyor bir kere.
E tamam, ha bırak evlenmeyi.
Onu aldatmakla atıyor bir kere.
Bırak evlenmeyi. Senin eline düşmeden bir an evvel o erkeğin aklıysa kaçması lazım. İşte ben de onu yapmaya çalışıyorum.
E kaçsın. E kaç güle güle.
E çünkü sen diyorsun ki ya yarın onun ayağa düştü mü kaçacak halim de kalmaz.
E zaten mesele de orada diyorum ki bak.
Hayallerin gerçek olur. Ben acı çekerim ya.
Bak diyorum ki siz araba kontağı gibisiniz. Bunu demeye çalışıyorum. Belirli bir süre sonra öyle oluyorsunuz. Niye?
Ama biz kontağız ya, siz çalıştırıyoruz. Kontaksız araba çalışmıyor ki.
İşte biz çalıştırdığımız zaman siz
Siz çalıştırıyorsunuz, kontağız. Kontak olmadan sen sen de basıyorsun.
tamam.
Damarımıza basıyorsun ama neyse çalıştıran biziz.
E, damarınız da kontak işte çalışıyor.
Ya
Yani araba kontağı gibisiniz. Çalıştırdığın zaman gaza bas gider abi. Kaza yapana kadar, yani toslayana kadar gider.
vallahi şimdi sizin gibi kadınlar,
ya
Tosladınız mı ondan sonra çağır işte kaskosu gelsin, sigortası gelsin, şusu gelsin, busu gelsin.
senin gibi kadınlar, senin gibi kadınları ben devlet olsam evliyse yasak ederim.
Değil.
Çünkü siz evlenecek kadın değilsiniz kardeşim.
Evlenmeyin kardeşim, zaten biz de yana yana koca aramıyoruz ki.
Sizin doğan, sizin doğanızdan, sizin doğanızdan e, şey var, nedir o e, memleket yöneten kadınlar?
Ulan kemiğim bitmiş.
Neydi o kadınlarda bir Hürrem Sultanlar, Hürrem Sultanlar.
yedi koca bir Hürrem.
Siz evliliğe değil.
Tabii hocam.
Yok canım, yedi kocalı hürmüzü bulsam on tane alırım onlardan. E, tamam, ben, yedi kocası var ama hiç belli etmiyor. Herkes bir, herkes.
Ölmeye. <laughs> Şimdi
Hayır şimdi yedi kocalı hürmüzü sen iyi dikkat etsen çok akıllı kadın.
şimdi diyor ki ölmeye niyetim yok. <laughs>
Yedi koca var, yedisi birbirine haberi yok.
Yedi kocalı hürmüzü diyor bulsam alırım. <laughs>
Çünkü idare etmesini biliyor. Bunlar idare değil. Bunlar resmen diyor gel gel ya ananı ağlatayım diyor. Gel.
Abi yapmayın siz de o zaman.
Ya yapmayan erkek mi var?
Yapmayın o zaman.
Yapmayan erkek mi var?
Var.
Erkeğin doğasında var. Hülya Avşar Türkiye güzeli, Hülya Avşar çılgın gibi, benim gibi uzun burnu olan çılgın oğluna gibi bir adam bile ilk başta aldattı.
Doğasında var diye bir şey yok. Hayır yapmayın.
Herkes Hülya Avşar hayali.